Tezkiretü'l Evliya Feriduddin Attar. Çeviri Mehmed Zahid Kotku. Hazreti Şeyh Şekik Belhi Kaddesallahu Sırrahul Aziz. Hazreti Ebu Ali Şekik Kaddesallahu Ruhahul Aziz cemi ömrünü tevekkül içinde geçirdi. Hatemi Esam Hazretlerinin üstadı idi. Şeyh İbrahim Edhem tarikini tutardı. Derdi ki, bin yedi üstada şakirtlik eyledim, kırk deve yükü kitap okudum, İlla Allah'ın yolunu dört nesnede buldum. Bir, rızık için emin olmak. İki, her işte ihlaslı olmak. Üç, şeytana düşman olmak. Dört, ölümü yakın bilip tedarikli bulunmak. Şekik bir gün Semerkent'te vaaz ederdi. Ey kavm! Ölü iseniz kabre, deli iseniz tımarhaneye, çocuk iseniz mektebe gidin. Eğer kul iseniz kulluk şartlarını yerine getirin. Bir kişi dedi ki, ey Şekik, halk senin Müslümanların emeğini yediğini söyler, ayıplar. İmdi gel, ben sana kendi malımdan nafaka vereyim, dedi. Şekik buyurdu. Eğer senin beş ayıbın yoksa dediklerini yapayım dedi. Bir, hazinenin eksilmesi. İki, malının hırsız tarafından alınması. Üç, pişman olman. Dört, bende bir ayıp görünce tayin ettiğin nafakayı kesmen. Beş, ölürsem benim azıksız kalmam. İmdi benim efendim vardır ki cümle ayıplardan ve noksanlardan beridir. Onu bırakıp sana niçin boyun bükeyim? Ve benim yediğim onun Rabbimin rızkıdır. Kimsenin emeği değildir. Eğer benim Rabbim Müslümanların gönlüne getirmese bana kim sadaka verir? Benim razıkım haktır. Şükrüm ve minnetim Allah'adır, dedi. Şekik Hicaz'a vardı. İbrahim Ethem'e vardı. Dedi ki, ya Ethem oğlu, birlik nicedir?
İbrahim eğitti. Elime nesne girerse yerim, eğer girmezse sabrederim. Şekik eğitti. Bizim Belh itleri de senin ettiğini ederler. İbrahim sordu. Siz nasıl edersiniz? Şekik buyurdu. Benim elime girerse isar ederim, girmezse şükrederim. İbrahim kalktı, Şekik'i öptü. Üstadım sensin dedi.